Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biyolojik sınıflandırma sistemlerinin ilk başta girişini yapmıştık. Şimdi bunları birazcık daha aça aça ve karşılaştıra karşılaştıra yapmaya devam edeceğiz. Şimdi ikinci kısmımızda üçlü domain sistemini göreceğiz. Bakteriler, arkebakteriler ve ökaryotların ayrımına bakacağız. Arkasındansa birkaç tane etkinlikle bunları pekiştireceğiz. Şimdi üçlü sınıflandırma sistemine baktığımızda burada organizmaları üç temel gruba ayırıyoruz. Bakteriler alemi, arkebakteriler alemi ve ökaryotlar. Bu domainde yer alan canlılarda ortak özelliklerin yanı sıra birbirinden farklılık gösteren de birçok özellikler var. Şimdi genel değerlendirildiğinde hücrenin tipine bakıyoruz. Tek hücreli mi, çok hücreli mi? Prokaryot mu, ökaryot mu? Hücre duvarı var mı, yok mu? Onlara bakıyoruz. Hücre zarı, kromozom yapıları, ribozomal R N A'ları yani ribozomların yapısı, metabolik ve ekolojik açıdan her domainin kendine özgü böyle bir özellikleri var ve biz bunları kullanarak bakterileri kendi içerisinde ayırdık. Arkeler ve ökaryotlar olarak üç şekilde inceleyeceğiz. Şimdi bakıyoruz mesela bakterilerde proteobakteri, siyanobakteri, işte termomugata, gram pozitifler. Arkelere bakıyorsunuz işte halofiller, termofiller, metanojenler. Ökaryotlarda ise bizleri görüyoruz. Hayvanlar, mantarlar, bitkiler, işte kirpikliler, cıvık mantarlar derken bizim abi bu ayrımlara tek tek bakmamız gerekiyor. Şimdi birinci kısımda bakterilere bakacağız. Bakteriler ve arkeler prokaryotik yapıda bulunurlar ve belirgin bir çekirdek ve zarla çevrili yapıları bulunmaz. Yine de tekrar edelim. Ne dedik arkadaş bunlarda? Çekirdek yok. Zarlı organel yok. Yani bunlarda mitokondri, kloroplast gibi bir şeyler yok. Ancak ökaryotlar daha karmaşıktı. Bunların zarla çevrili yapıları olan hücre tiplerine sahiptir. Yani ökaryotların ise tam tersi çekirdekleri var. Bakteriler ve arkebakteriler birbirlerinden hücre duvarı içerikleri bakımından farklılık gösterdikleri biliniyor. Örneğin bakterilere baktığımızda protein ve karbonhidrat yapılı bir peptidoglikan, ribozomlarındaki R N A dizilimleri bakımından da arkelerden küçük kalıyorlar mesela. Örneğin bu prokaryotların ribozomları ökaryotlara göre küçük. E prokaryotlar kimler vardı? Bakteri var, arkebakteri var. Bu arkebakteri ve bakteriler bile kendi arasında farklılık gösteriyor demiştik. O yüzden bakterinin ribozomu arkenin ribozomuna göre daha küçük. Ökaryotlarda ise kromozom yapılarında bulunan proteinler Özellikle histon proteini açısından prokaryotlardan ayrılıyormuş. Şimdi eğer ki bizim elimizde bir protein var ve bizim elimizde bir D N A var ise bu ne oluyor biliyor musunuz? Şöyle bir kromozom yapısının görülebildiğini söylüyor. Ama bakterilerde histon proteini olmadığı için bu D N A nasıl bir yapıda arkadaşlar? Halkasal bir yapıda kalıyor. Prokaryot canlılar değişen çevre koşullarına uyum sağlama yetenekleriyle bilinen prokaryotik canlılardır. O yüzden uygun ortamlarda çoğalıp koloni oluşturabilirler. Yani siz bir bakteriyi e, deli gibi bir antibiyotin bulunduğu ortama koysanız yüzde doksanı ölür ama yüzde onu buna karşı adapte sağlayabilir. Bu bakterileri alın abi, çok sıcak bir yere götürün. Bir müddet sonra oraya da uyum sağlayan bakteri çeşidi görebilirsiniz. O yüzden bunların ortam koşullarına uyum sağlama yetenekleri biraz yüksek kalıyor. Genellikle eşeysiz üreyen bu organizmalar bölünerek ikiye çoğalırlar. Çoğunlukla suyun akışı ve havanın hareketi gibi koşulların etkisiyle pasif hareket etseler de bazılarının kamçıları var. Kamçılar aracılığıyla hareket edebiliyorlar. Neredeyse tamamında kalın ve sert bir hücre duvarına sahiptir. Bu canlılarda genetik materyal halkasal yapıda, yapıda olup büyük ve tek bir D N A'dan oluşuyor. Yani demin de şurada yazdığım gibi kendisinin halkasal bir D N A'sı var. Bazı türlerinde plazmit var. Bu plazmitler de küçük D N A'lardır. E, prokaryotik canlıların beslenmeleri ototrof ve heterotrof şeklinde de olabilir diyor. Ancak D N A'nın plazmit kısmından bir yorum yapmamız lazım. Bu plazmit çeşitlilik sağlıyor arkadaşlar. Biraz sonra buna bir daha değineceğiz. <clears throat> O zaman bakteriler domainine baktığımızda hücre yapısı prokaryot ve tek hücreli, hücre duvarı protein ve yağdan oluşan peptidoglikan. Çoğunlukla ikiye bölünerek eşeysiz ürerler. Histon proteini olmadığı için halkasal bir D N A'sı vardır. Bazı bakteri türlerinde D N A dışında plazmit D N A bulunuyor. E bu da ne yapacak? Genetik çeşitliliği sağlayacak. Ben burada şunu düşünebilirsiniz. Dedik ki biraz önce bir bakteri bulunduğu ortama uyum sağlayabilir. Şimdi atıyorum A antibiyotine karşı dirençlilik sağladıysa öteki bakteriler de bu bakteriye, bu antibiyotiğe karşı direnç kazanabilmesi için plazmit D N A'sı olan bakteriden olmayana doğru bir gen aktarımı sağlanır. Bunlarla birlikte de bakteriler arasında genetik çeşitlilik sağlanıyor. Beslenmeleri ototrof veya heterotroftur. Ototrof beslenen türlerinde klorofil bulunur, fotosentez yapabilir diyoruz.
Atık suların arıtılması, peynir, yoğurt üretimi, biyoteknoloji ve antibiyotik ve diğer kimyasalların yapımında yani imalatında çok etkili. Bakterilerin bazıları işte bu sahip olduğu plazmitlerle bakterinin antibiyotiğe karşı dirençli olmasını sağlıyor. Sonra biz abi bunu nerede kullandık? Atık suda kullandık. İşte aşı ve burada hormon üretiminde kullandık. Antibiyotik yapımında kullandım. Kanser gen tedavisinde kullandım. Hormon dediğim mesela insülin hormonunun üretimiydi. Sahip olduğu güzel dayanıklı genlerle gıda üretimini sağladım. Gerekli olan enzimlerin üretimini sağladım. Yeri geldi arkadaşlar, biyolojik silah üretiminde bile kullanılabiliyor. Belki oynamışsınızdır, birçok video oyununa zaten konu olmuştur arkadaş bu bakteriler ve <laughs> biyolojik silahlar. Arkebakterilere baktığımızda ise <clears throat> bunlar ökaryotik değil, tek hücreli organizmalardır. E, bu tek hücreli organizmaların ikinci büyük grubudur ve bakterilerle karşılaştırıldığında daha az bilinen bir mikroorganizma gruplarıdır kendisi. Yapısal ve biyokimyasal özellikleri açısından bakterilerden farklıdır. Arkelerin hücre duvarındaki gibi burada peptidoglikan bulunmaz. Bazı arke türlerinin D N A'larında histon proteine sarılı bir şekilde kompleks oluşturuyor. Bizdeki e, histon proteini D N A'ya benziyor ama bu yapı bakterilerde yok. O yüzden bakterilerden ayırıyor. Arkebakteriler ikisi de prokaryot hücre yapısına sahip olmasına karşın arkeler prokaryotlardan çok ökaryotlara benziyor. Peki bu arkebakteriler çok zorlu şartlarda yaşayabildikleri için çok sıcak, çok soğuk, aşırı tuzlu ortamlarda yaşayabilen türlerdir. Yaşam alanları oldukça çeşitlidir. Okyanusların derin bölgelerinde de yaşayabilir. Hidrotermal bölgelerde yani kaplıcaların bulunduğu yerlerde, tuz havzalarında, kutuplarda birçok zorlu koşulda yaşayabiliyor. Ancak bazı türleri mesela termit ve sığırların bağırsaklarında anaerobik koşullarda, şimdi anaerobik koşullar deyince ne anlayacağız? Oksijensiz koşullarda yaşayabilirken çürüyen bitkilerin arasında da yaşayabiliyorlar. Arkelerin bu canlılardan elde edilen enzimleriyle çevresel kirlilikleri başa çıkmada, biyoyakıt üretiminde, biyoteknolojik ve endüstriyel süreçlerde çok fazla kullanım alanı var. Mesela öncelerden duymuştuk değil mi? Bir Haliç Boğazı'nda müsilaj oldu. Müsilajı arkebakteriler kendi içlerine absorbe ederek doğal yollardan burayı temizleyebiliyorlar. O yüzden arkebakterilerin kullanım alanları bayağı bir fazla. Ayrım yapalım. Bakteri ve arkebakterilere baktığımızda bakterinin hücre duvarı Peptidoglikandı ama bunda hücre duvarı yoktu. Bazılarında benzerlik olarak gösterebilir yalancı peptidoglikan dediğimiz yapılar var. Bakteri eşeysiz ürerken arkebakteri nasıl ürüyor arkadaşlar? O da eşeysiz ürüyor. D N A yapısı halkasal ve bunlarda histon proteini var. Ama bunda D N A halkasal değil. Bunların D N A'sında histon proteini var. Hücre yapısı ikisi de prokaryot tek hücreli. Yaşam koşulları, mesela bunlar ekstrem koşullarda yaşıyordu. Ama bunlar normal koşullarda yaşayabiliyor. Ekstrem koşullarda büyük bir çoğunluğu arkadaşlar bunların ölüyordu. Arkebakterilere baktığımızda bunların kullanım alanları neydi? Biyogaz, atık suları temizleme gibi birçok yerlerde kullanırken burada ne yapıyorduk biz? Hormon yapımında kullanıyorduk. İşte enzim yapımında kullanıyorduk. İlaç yapımında kullanabiliyorduk gibi birçok yerlerde kullanabiliyoruz. Şimdi ökaryotlarda ise ökaryot domaininde yer alan canlıların hücrelerinde belirgin bir çekirdek ve yine zarla çevrili yapıları bulunuyor. Ancak ökaryot hücrelerde bulunan bu zarla çevrili yapılar birbirinden farklılık gösterebilirken bütün ökaryot hücrelerde zarlı yapıların tamamı da bulunmaya biliyormuş. Mesela bitki hücresinde bulunan plastitler hayvan hücresinde bulunmuyor. Bunların hücrelerindeki D N A, histon adı verilen proteinlerle sıkı sıkıya sarılır ve D N A'nın sıkıca paketlenmesini sağlar. Ökaryot hücrelerin hücre şeklinin korunması, hücre içi organellerin hareketlerine katkı sağlayan hücre iskeletleri de bulunur. Mesela T Y T'de bu karşımıza çok fazla çıkacak arkadaşlar. O yüzden temelini şimdiden atmakta çok bir faydamız vardır aslında. Ökaryotlar tek hücreli ve çok hücreli organizasyonlara sahip olabilir. Yani ökaryot tek de hücreli olabilir, çok hücreli de olabilir. Ama unutmayalım, ancak prokaryotlar tek hücrelidir. Ökaryotlar ise tek veya çok hücrelidir.
Bunlara dikkat edelim. Şimdi ökaryottaki ve prokaryot bazı canlılara baktığımızda öglena var, çekirdek ve zarlı organele sahip. Kendisi bir ökaryot ama tek hücreli. Şurada değil mi? Ama bakteri abi şuradaki Escherichia coli, bu bir prokaryot. Mantar var, ökaryot. Arı var, ökaryot. Başka bir canlı var, ökaryot. Arkebakteri var burada gördüğünüz gibi prokaryot. O zaman bunların aralarına bir bakalım. Görseldeki demiş canlı örneği bakterilerdeki. Hangisi arkadaşlar? Escherichia coli. Arka, arkebakterilere ver, örnek verirsek de onun tam altındaki Metanobakter. Onları yazabilirsiniz. Ben buraya sığdıramadığım için yazamıyorum. Bunlardan da örnek vermek istediğim, daha rahat sığdırabileceğim Apis mellifera. Yani arı. Hücre tipine bakıyorum. Prokaryot, arkebakteriler prokaryot ama ökaryotlara bakıyoruz zaten. Hücre yapıları belli. Apis mellifera'nın ökaryot olduğunu biliyoruz. Hücre sayısı prokaryot ve ökaryotların zaten tek ama ökaryotlar tek veya çoktu. Ben bunların arasında arıyı seçtiğim için çok hücreli oldu. Belirgin bir hücre çekirdeği. Bakteride de yoktu. Arkede yoktu. Ama ökaryotlarda vardı. Hücre duvarında peptidoglikan. Arkebakterilerde yok. Normal bakterilerde var. Ökaryotlarda yok. Zarla çevrili yapılar. Bakteride yok. Arkelerde yok. Ökaryotlarda var. Kromozomlarında histon proteini. Bakterilerde yok. Arkelerde bazı türlerinde var. Ökaryotlarınsa hepsinde var. Halkasal kromozom bakteride var. Arkede yok. Ökaryotlarda yok. Ekstrem koşullarda yaşayabilme bakterilerde yok. Arkelerde var. Ökaryotlarda neredeyse yok. Antibiyotiğe karşı direnç var. Bunlarda da genellikle var. Ökaryotlarda ise antibiyotiğe karşı direnç çoğunlukla yoktur diyoruz arkadaşlar. Ve bugünü burada bitiriyoruz. Diğer dersimizde geri kalan canlı alemlerini tek tek inceleyeceğiz. O derslerde görüşmek üzere. Anlamadığınız yerler olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere gençler.